Bu hafta ilginç bir V R gözlüğü lansmanı yapıldı. Vision Pro. Bu Vision Pro da yeni bir V R cihazı. Çok da pahalı, şu anda yaklaşık dört bin dolar civarında ama ucuzlayacak diyorlar. Fakat içinde pek çok mahareti var. Daha önce bu V R yani arttırılmış gerçeklik gözlükleri yayınlandı. Ama içeriği zayıftı. Fakat şimdi yapay zekanın da katkısıyla yepyeni içerikler de konulabiliyor ve de bu gözlüklerde önümüzdeki yıllarda bir devrim olabilir deniliyor. Ama olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Çünkü daha önceki V R gözlükleri de büyük devrim olacak denildi. Nitekim olmadığını hep beraber gördük. Belki de zamanı değildi. Bu arada bilim dünyasında da acayip gelişmeler var. Bunlardan bir tanesi de nefes alan, terleyen ve titreyen robot geliştirilmiş. Yani bu robotlar şu anda e, Andy adında bir robot ismini vermişler ve de Amerika'da tabii ki şey oluyor. E, aşırı sıcaklar için yapılacak çok şey var diyor ama eksik olan da çok şey mevcut. Isının insan vücuduna nasıl etkilediğine dair çok iyi bir anlayış geliştirmeye çalışıyoruz. Böylece durumun niceliği itibariyle ele alacak şeyler de tasarlayabiliriz demiş. Şimdi bir yapay zeka devrimi yaşanıyor. Dedim ya daha önce ekonomik kriz var, deprem var, seçimler var. Biz bunu biraz ıskalıyoruz ama ChatGPT'den sonra diğer büyük teknoloji devleri de kendi şeylerini, yapay zeka motorlarını, arama motorlarını açmaya başladılar. Kamuyla paylaşıyorlar. Aslında bununla da ilgili bir belgesel yapıyoruz. Çalışmalar ta bin dokuz yüz ellilerde başlamış. Yapay zeka ile ilgili çalışmalar. Bir dönem soğuk dönem diyorlar. Durmuş çalışmalar. Sonrasında kapalı kapılar ardında tıpkı internetin doksanlarda keşfedildiği gibi bir ortamda devam etmiş ve şimdi de artık kamuyla buluşuyor ve tıpkı internetin doksanların ortasında kamuyla buluştuğu gibi büyük bir efekti var. Çok ilginç. Ben de kendi telefonuma yükledim. ChatGPT'nin dördüncü versiyonunu aldım. Ara sıra denemeler yapıyorum. Geçen gün mesela dedim ki ya işte bir konu verdim. Şu konuyla ilgili bana bir senaryo yazar mısın? Bir senaryo yazdı. İşte dedim ki bir dizi senaryosu. Şimdi bu senaryoyu Nuri Bilge Ceylan filmlerine bakıp onun tarzında yazar mısın dedim. Bu sefer işte Nuri Bilge Ceylan tarzında işte. Otlar uçuşuyor, şey oluyor, kuru otlar üzerinde yürünüyor falan. Dedim ki peki şimdi bu aynı senaryoyu Orhan Pamuk tarzıyla yazar mısın? Birkaç saniye içinde aynı senaryonun Orhan Pamuk versiyonu geldi. İşte diyorsun ki ya peki şu karakter biraz daha esprili konuşsun ve bu, bu karakterle de arasında şöyle bir çatışma olsun. Bir bakıyorsunuz çıkıyor. Şimdi aynı şeyi ara sıra ben kendim için de söylüyorum. Ya gazetecilik ölüyor. Yani yakında yeni bir mesela internet sitesi yapmaya çalışıyoruz. Orada da benzer bir şeyle karşı karşıyayız. Ee, yakında onu da sizlerle paylaşırım belki de. Ben gazetecilerin olmadığı bir internet sitesi tasarlıyoruz. Diyeceksiniz ki nasıl olacak bu iş? İşte oluyor. Hatta geçen gün bir mimar arkadaşıma dedim ki artık sana çok ihtiyaç yok birkaç yıl sonra. Neden? E çünkü senin yaptığın çizimleri biz yapay zekaya verip ondan şimdi işte Hasan Çalışlar'ın tarzında bir Bina yap diyebiliyoruz ve geliştikçe, bilgi geç, verdikçe de çok senden de daha mükemmel yapıyor olabilir. Bu hafta ilginç bir e, şey yaşandı. E, bir hikaye vardı, onu da sizlerle paylaşayım. Belki gözünüzden kaçmıştır. Sosyal medyada görmüşsünüzdür ama e, bir Amerikalı albayın açıklaması oldu. Çok konuşuldu. Hatta sonradan yok bu o kadar da öyle değil denildi. Bir savaş simülasyonu yapıyorlar. Savaş simülasyonu da şu. E, işte düşman şeyler var, dost kuvvetler var ve düşman savunma hattı var. Bir tane SİHA, yani insansız hava aracı, silahlı insansız hava aracına yapay zeka yüklemişler. Ve de diyor ki işte git düşmanın savunma şeylerini e, yok et. Komutan böyle bir emir veriyor yapay zeka ile yüklenen SİHA'ya. Bu gidiyor tam bir şey yapacakken, hani bir hedef vuracakken diyor ki o hedefi vurma, o dursun, diğerlerini vur. SİHA ne yapıyor? Yani bu tabii simülasyon, gerçek silahlar kullanmıyor. Yani tamamen bir bilgisayar oyunu gibi düşünün. Geliyor komutanı vuruyor. Sen diyor benim görevimi engelliyorsun diye. Diyorlar ki hayır, komutanı da vurma. O iyi bir insan, vurma diyor. Bu sefer komutanın iletişim kurduğu kuleyi gidip vuruyor. Bana emir vermesin diye. Tabii bu herkeste böyle bir şey oldu. Ya bir dakika, hani böyle bir şeyle karşı karşıyaysak bizi ne bekliyor dedirtti. Ve de endişelere yol açtı. Sonra yalanlandı ama hala yalan mı doğru mu bir şehir efsanesi olarak masadan masaya, WhatsApp'tan WhatsApp'a konuşulmaya devam ediyor. Doçent Doktor Ali Murat Kırık şu anda karşımızda. İsterseniz yapay zeka ile ilgili gelişmeleri biraz da ondan dinleyelim. Ali Murat Bey, ben biraz hani dilim döndüğünce bir şeyler söylemeye çalıştım ama yapay zekada yaşanan yeni gelişmeler neler, sizden dinleyelim.
Şöyle söyleyelim, yapay zeka son dönemlerde artık etkisini derinden hissettirmeye başladı. Gerek Türkiye'de gerekse de dünyada ciddi bir kullanım söz konusu. Hatta bu gelişmeler rekabeti de üst seviyelere kadar çıkarttı. Farklı şirketlerin ciddi manada rekabet gerçekleştirilerek birbirleriyle mücadele ettiğini görüyoruz. Buna tanık oluyoruz. Hatta bugün yapay zeka sohbet robotlarının ciddi bir noktada arttığı, bunların kullanımının da üst seviyelere kadar çıktığını ifade edebiliriz. E tabii bu ister istemez ciddi bir rekabet piyasasını ortaya çıkarttı. Artık her şirket yapay zekaya yatırım yaparak sistemi buna entegre etmeye çalışıyor. Hatırlarsanız bundan bir yıl önce daha çok Metaverse, N F T, sanal gerçeklik konularından bahsederken artık yapay zeka konusunun birçok noktada var olacağını ifade ediyoruz. Teknoloji şirketleri artık bütün Ar Ge çalışmalarını yapay zekaya yöneltmeye başladılar. Çünkü yapay zeka aslında bizim hayatımıza iki bin onlu yıllarda girmişti. Biliyorsunuz telefonlarda kullandığımız yapay zeka asistanlar artık günümüzde yerini chatbotlara kadar bıraktı. Hatta bunun bir adım sonrası robotik sistemler olarak da karşımıza çıkacak. Hatta bu sistemlerin artık tüm dünyada kullanımının da var olduğunu görüyoruz.
Bu bir noktada bir fırsat olarak gözüküyor teknoloji şirketleri açısından. Çünkü artık iş gücü ve istihdamın giderek azalacağını söyleyebiliriz. Hatta Amerika'da yapılan bir araştırmadan da bahsedecek olursam özellikle büyük şirketlerin binden aşağı insan çalıştırma noktasında soru işaretleri ortaya koyduğu ve yarı yarıya bu çalışan sayısını azalttığını görüyoruz. İstatistikler, veriler de bunu söylüyor. Türkiye açısından baktığımızda da tasarım konusu olsun, yazılım konusu olsun, sağlık konusu olsun, tıp konusu olsun, eğitim konusu olsun birçok noktada artık yapay zekanın etkilerini görüyoruz. Cüneyt Bey, gelecek yıllarda çok daha fazla yapay zekanın gelişim sürecinden bahsedeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü şirketler, firmalar artık tamamen bu alana yönelmeye başladılar diyebiliriz. Aslına bakarsanız bugün sanal gerçeklik, yapay zeka ve arttırılmış gerçeklik karma gerçeklik olarak karşımıza çıkıyor. Son dönemlerde biliyorsunuz çok farklı şirketlerin özellikle sanal gerçeklik gözlükleri çıkarttığını görmüştük ve bu gözlükler ciddi manada kullanımını arttırmaya başlamıştı. Kullanıcılar belli ücret dahilinde bu gözlüklere sahip olabiliyorlardı. Hatta sanal gerçeklik gözlüklerinin Metaverse dünyasında çok ciddi manada kullanıldığını görmüştük. Buna şahit olmuştuk. Fakat artık yapay zekanın ortaya çıkmasıyla birlikte az önce de ifade ettiğim gibi bütün Ar-Ge çalışmaları yapay zekaya kaymaya başladı. Bu sebeple yapay zekanın bu sisteme entegre olması artık sadece sanal gerçekliğin bize yeterli olmadığını gösterdi. O yüzden çok büyük bir teknoloji şirketi bu noktada karma gerçeklik gözlüğünü ortaya çıkarttı. Bu karma gerçeklik gözlüğünün ne olduğunu ifade edecek olursam Cüneyt Bey, özellikle bunun şu an satış fiyatının üç bin beş yüz dolar olduğunu görüyoruz. Bu sanal gerçeklik ve arttırılmış gerçeklikten oluşan bileşke olan karma gerçeklik gözlüğünü kullanıcılar adeta bir kask gibi kulaklarına, gözlüklerini işte takıyorlar ve bundan sonraki süreçte e, sizin ekranınızda hem gerçek kişileri hem çevreyi görüyorsunuz ama bununla birlikte de belli sekmelerle birlikte ortaya çıkan işte e, sosyal medya hesaplarınızı görebiliyorsunuz. E, örnek vermek gerekirse oyun konsollarının uygulamalarını görebiliyorsunuz. Buradan müzik dinleyebiliyorsunuz. Yani aslına bakarsanız hem reel hayattaki akışı görebiliyorsunuz hem de aynı şekilde tıpkı bir web tarayıcısına girer, tıpkı bir uygulamaya girer gibi işlem yapabiliyorsunuz. Önlerinde var olan optik lensler aracılığıyla aslında sanal ve gerçek iç içe geçmiş oluyor. doksan hertz uzunluğunda, doksan hertz boyutlarında bir veri akışı da aynı şekilde söz konusu oluyor. Burada aslında dikkatimizi çeken bir nokta şu olacak. Aslında kullanıcılar bu sistemi alırlarken çok ciddi heyecan içindelerdi. Ancak baktılar ki bu ciddi manada çözünürlük sorunları yaşıyor. Aslında bir fiyaskoyla sonuçlandı diyebiliriz. Ama tabii ki bu teknolojinin geldiği nokta itibariyle beginner dediğimiz başlangıç süresinde en azından faydalı bir e, E, uygulama ya da faydalı bir gözlük olduğunu söyleyebiliriz. Fakat ilerleyen yıllarda sanki daha fazla bu teknolojiyi konuşmaya başlayacağız. Ama e, şunun da altını çizmemiz gerekir. Bunların işlemcileri de tıpkı bilgisayarlar gibi e, aynı işlevi görüyor. İçerisinde var olan yazılım aracılığıyla bütün uygulamalar bir entegre sürecine girmiş durumda. E, Birçok şirketin de artık e, bu noktada ciddi bir mücadeleye gireceği ve teknolojik yatırımlarını arttıracağını görüyorum. Zaten dünyada da ciddi bir etkinin var olduğunu ve artık yapay zekanın özellikle bu alanda da karma gerçeklik alanında da etkisini hissettireceğini söyleyebilmemiz mümkün efendim. Hakikaten Cüneyt Bey, bugün ChatGPT gibi yapay zeka sohbet robotlarının insanlığa ciddi kolaylıklar sağlayacağı ifade ediliyor. Fakat bu hani görünen tarafı, bir de bu görünmeyen tarafı var. Belki biraz ondan bahsetmemiz gerekir. Ee, yine sizinle e, yaptığımız programlarda konuşmuştuk, hatırlayacak olursanız Elon Musk'ın başını çektiği ve e, binin üzerinde yapay zeka yazılımcısı ve geliştiricisinin e, özellikle yapay zekada altı aylık bir süreç, altı aylık bir erteleme söz konusu olmazsa insanlığı tehdit edecek boyutlara ulaşacağına dair ciddi eleştirilerinin var olduğunu görmüştük. Bunları ifade etmiştik, aktarmıştık yine beş N bir K'da. Şimdi de aynı durumu görüyoruz. San Francisco merkezli Yapay Zeka Güvenliği Merkezi'ndeki e, uzmanların bir bildirisi yayınlandı. Yine bu hafta içerisinde yayınlandı. Onu da beş N bir K izleyicilerine aktarmış olalım. Aynı dikkat noktası burada da var oldu. Yani yapay zekanın evet insanlara fayda sağlayacağı ama bununla birlikte ciddi problemleri de beraberinde getireceği söylendi. Bir de yine bu hafta içerisinde çok ilginç bir olay yaşandı. Ee, şimdi aynı ChatGPT gibi özellikle duygusal ilişkiler kurabileceğiniz farklı uygulamalar da geliştirilmeye başlandı. Bunlar da yapay zeka e, sohbet robotu gibi ama bu son atılan güncelleme sonrasında çok ciddi bir duygusal bağ kurabiliyorsunuz. Yani kendi oluşturduğunuz avatarı, karakteri bir şekilde ortaya koyabiliyorsunuz ve onunla aslında tıpkı bir arkadaşınızmış gibi, tıpkı bir sevgilinizmiş gibi konuşmaya başlıyorsunuz. O da size güzel cümleler, kelimeler söylüyor. Zaten kendiniz bu e, avatarı oluşturduğunuz için aslında birebir hani ruh ikizim dediğiniz bir yapıya ulaşmış oluyor. Onlarla duygusal ilişkiler kurabiliyorsunuz. Hatta Cüneyt Bey, kameranın karşısına geçtiğinizde o gerçek hale geliyor ve siz onu yanında da hissedebiliyorsunuz. E, Amerika'daki işte kadının e, bu noktadaki e, açıklamaları ve işte ben yapay zeka ile evlendim, e, artık ondan da çocuk bekliyorum e, demesi ve e, sosyal medyadaki hesaplarında evlendiğini e, tüm dünyaya duyurması artık yapay zekanın sanki hayatımıza daha fazla e, entegre olacağı ve e, gerçeklik algısının değişeceğini gözler önüne seriyor. Bu teknolojiyi hakikaten geldiğimiz yıl itibariyle, yani iki bin yirmi üç yıl itibariyle hayal bile edemezken şu an bunları konuşmamız bile hani bilim kurgu filmlerde geçmişte gördüğümüz yapıların ortaya çıkmasını sağlıyor, sebebiyet veriyor. Açıkçası Cüneyt Bey, bu alanda çalışan bir akademisyen olarak ben bunun olumlu olacağını da görüyorum ama Özellikle ChatGPT noktasında insanları tembelliğe alıştırması, e, duygu ve düşüncelerimizi yozlaştırması, hatta buradan aktarılacak bilgilerin yani e, şirketler tarafından girilecek parametrelerin analiz edilebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü örnek vermek gerekirse Cüneyt Özdemir ChatGPT'yi kullandığında sorduğu sorulardan bu ChatGPT sistemi, yapay zeka Cüneyt Özdemir'in hangi alanda çalıştığını, hangi konulara ilgi duyduğunu ya da araştırma alanlarını da çok rahat tespit etmiş olacak. E bizler geçmişte zaten sosyal medya şirketleri aracılığıyla veri skandalları, veri ihlallerini çok ciddi manada duymuştuk, görmüştük. E şimdi de aslında aynı durumun yapay zeka uygulamaları aracılığıyla mı olacağı sorusu beraberinde gelmeye başladı. Bizi analiz edecek, tespit edecek ve ciddi manada belki bizi tehditlerle de karşı karşıya getirebileceğini düşünüyorum. Türkiye'de de dünyada da bu tarz çalışmaların var olduğunu görüyoruz. Bu tarz çalışmaların sayısal olarak arttığını görüyoruz. Kullanıcıların şu an bundan memnun olduğunu görüyoruz ama sosyal medyada da aynı durum söz konusuydu. Sosyal medya ilk çıktığında arkadaşlık ilişkilerini ve eski arkadaşlarınızı bulabilme üzerine kurulu bir dünya iken, bir sanal dünya iken şu an baktığınızda bilgi kirliliğinin yayıldığı, dezenformasyonun ortaya çıktığı, aynı şekilde kullanıcıların kimlik bilgilerinin erişilebildiği, çalınabildiği, kişilerin dijital şiddete maruz kalabildiği, veri skandallarıyla gündeme gelen bir durum olarak karşımıza çıkmaya başladı. Yapay zekada da sanki durumun o noktaya doğru ilerlediğini görüyoruz. Çünkü yapay zeka dolandırıcılığı da artmaya başladı. Özellikle deepfake dediğimiz derin sahtelik aracılığıyla seslerin, görüntülerin çok kolay bir şekilde değiştirilebildiğini görüyoruz. Yani örnek vermek gerekirse Cüneyt Özdemir'in fotoğrafını alan bir kullanıcı, bir kişi ona çok farklı seslerle, çok farklı diyaloglarla çok farklı şeyler söyletebilecektir. Bu da aslında korkutucu ve e, ciddi manada ürkütücü bir yapı. E, bugün artık yapay zekanın, siyasetin, sanatın, teknolojinin, eğitimin merkezinde olduğunu söyleyebiliriz. En azından şu an için insana olan e, ihtiyacın tamamen yok olmadığını ifade edebiliriz ama gelecek yıllarda da özellikle şirketlerin, firmaların, işletmelerin e, insan gücü ve istihdam konusunda belli işten çıkarmalar gerçekleştirebileceğini en azından güncel veriler aracılığıyla ifade edebiliriz. Yani bu teknolojiyi ben açıkçası gelecekte çok daha fazla konuşacağımızı düşünüyorum Cüneyt Bey. Zaten sizler de sürekli yayınlarınızda bu konuları gündeme getirmiş oluyorsunuz. Bunlar gerçekten bizler için de son derece önemli ama gelecek yıllarda bakalım bize neler göstermiş olacak bu teknoloji, bekleyip göreceğiz diyorum.
Ali Murat Bey, çok çok teşekkür ederim.